Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Gezmeden Göremeyiz serimizin ikinci videosunu çekeceğiz. Yanımda İsmail var. Kameramanımız Şehmuz. Malabadi Köprüsü on ikinci yüzyılda Artuklu döneminde bin yüz kırk yedi yılında Timurtaş'ın oğlu Necmettin bin İlgazi tarafından inşa edilmiştir. Orta Çağ'daki kaynaklarda ismi Akarman olarak geçen bu köprü kırk metre kemer açıklığı ile dünya üzerinde kemer açıklığı en geniş taş köprüdür. Malabadi Köprüsü çift odasıyla ve su seviyesinden kilit taşına on dokuz metre yüksekliğe sahiptir. Malabadi Köprüsü yedi metre genişliğe, yüz elli metre uzunluğa sahiptir. Burada da bir şeker. Kervan ve yolcular için kışın zorlu günlerinde barınak olarak kullanılan iki oda vardır. Biri burada, diğeri de köprünün diğer tarafındadır. Merhaba arkadaşlar. Şu an yanımda Furkan var. Furkan buranın yerlisi. Furkan birazdan bize Malabadi'nin hikayesini ve şarkısını söyleyecek.
Öncelikle siz Malabadi'ye hoş geldiniz. Başım gözüm üstüne geldiniz. Eskiden bu köprü yokken bir adam bir kıza aşık olmuş. Kızın adı Fatma, erkeğin ise Badi. Bir gün Fatma Badi'ye kaçmak için nehir gelmiş. Fatma'nın ayağı taşa takılıp suya gerbe olur. Bay Padişah der ki, kalkan burada bir köprü yapalım, artık insanlar ölmesinler. Buradan giden sevdiklerine kavuşsunlar. Malabadi dediğin otuz dokuz metre yüksekliği var, bir buçuk metre kemeri var, yüz elli metre uzunluğu var, yedi metre dört santim genişliği var ve az zamanda iki tane odası var. Bu odalardan da kırk, kırk kişi sığabilir. Eskiden kervanlar kullanılıyordu.
bin yüz kırk yedi yılında yapılmış sekiz yüz yetmişlik köprü. It is on the Batman Girit forty kilometre. It's Seydi Fasan one hundred forty-seven Malabadi Bridge. Malabadi Köprüsü, Malabadi Köprüsü. Orada başladı bitti şu garibin öyküsü. Şu karşı aşiretten bir kez gönül verdi. O aşk uğruna her gün o köprüye giderdik. Siirdin dağlarından uçan kuşu bulurduk. Fatma'yı okşadıkça kan sütünü bulurduk. Of garibim of, of garibim of. Yine de başım gözüm üstüne gelme Malabadi'ye.
Ağzına yüreğine sağlık. <laughs> yüz elli metre uzunluğa sahip Malabadi Köprüsü aynı zamanda Silvan Belediyesi'nin logosunu oluşturan ana unsurdur. Diyarbakır'a bağlı sınırlar içerisinde Silvan ilçesine ait Malabadi Köprüsü bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Silvan Belediyesi tarafından restore edilmiştir.